Merhaba, DNA ve genetik kodun soru çözümlerine devam ediyorum kaldığım yerden. Evet, sorumuza bakalım. Diyor ki bu görselle ilgili öğrencileri tarafından yapılan yorumlardan hangileri doğrudur ya da yanlıştır diye soracak. Bakalım, Esra öğretmen görseldeki DNA'nın kendini eşlemesi sırasında yeni oluşan K ipliğinin birinci zincir, yeni oluşan L ipliğinin ise ikinci zincirin kopyası olduğunu öğrencilerine anlatıyor. Bu durumlarda hiç üşenmememiz ve yapmamız gereken şu: üşenmeyeceğiz önce ve zinciri takip edeceğiz. Birinci zinciri şöyle takip ediyorum. Geliyor. Bakın bu şu durumda bu birinci zincir. Birinci zincir. Tabii doğal olarak bu da ikinci zincir oluyor. Çünkü aynı yerden kopuyorlar. Bu da ikinci zincir. İkinci zincirin karşısında birinci zincir olacağına göre K, evet dediği gibi birinci zincirin kopyası. Yani K'nin ne olduğunu soru zaten vermiş ama gözümüzle görelim. Bu durumda L'de birinci zincir burada olduğuna göre L'de ikinci zincirin kopyası. Zaten soru burada vermiş. K ipliği birinci zincirin, bakın K birinci zincirin, L ipliği de ikinci zincirin kopyasıdır. Evet, L de ikinci. Bunu kendi gözümüzle gördük. Bu görselle ilgili öğrenciler tarafından yapılan yorumların iki tanesini görüyorum. Diğerlerini aşağı indirince yazılar silinmesin diye bu ikisini önce bakacağım. Yeni oluşan K ve L ipliklerinin nükleotit dizimleri birbirinden farklıdır. Baktığım zaman biri birinci zincirin, diğeri ikinci zincirin kopyası olduğuna göre ve bu zincirler birbirine eşleşeceğine göre ve örneğin bir zincirde adenin varken karşısındaki timin olacağına göre birbirinden farklı olması gerekiyor. Çünkü eşi, yani karşısına gelen oraya yerleşecek. Bu durumda bu ifade doğru. 2 diyor ki DNA'nın birinci ve ikinci zincirlerinin nükleotit dizimleri aynıdır. Yani birinci zincir buysa, ikinci zincir buysa bunların nükleotit dizimleri birbiriyle aynı olamaz. Çünkü adenin ise karşısında timin gelmek zorunda, guanin ise sitozin gelmek zorunda. Aynıdır demiş. Bunu eliyorum. Böyle bir şey olamaz. Ve hemen üçüncü maddeye bakıyorum. Evet, üçüncü madde diyor ki birinciye doğru demiştik, ikinciye yanlış demiştik. Eşleşmenin tamamlandığında birbirinin aynısı iki DNA sarmalı olur. Yani şu ile şu birbirinin aynısıdır. Zaten eşlemenin amacı bu. En baştaki şu bizim ana DNA'mız ikiye bölündü, eşledi kendi ve birbirinin aynısı iki tane DNA sarmalı oluştu. Tabii ki doğru, amaç buydu zaten. Bu durumda doğrudur sormuş bize. Cevabımız 1 ve 3, yani C şıkkı doğrudur. Hemen diğer soruya geçelim.
Evet, bunu geçtik. Şöyle tamamını almaya bakalım. Diyor ki aşağıdaki görselde bir erkek kemancı yengeci bulunmaktadır. Yengeci geçiyorum hemen sorunun tamamını görebilmek için. Hemen soruyu okuyorum. Bu metne göre erkek kemancı yengeçleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Erkek kemancı yengecinin kıskaçlarından biri vücut kütlesinin yarısı kadar gelişmiştir. Yani büyüktür diyor. Diğer kıskacı ise havaya kaldırıldığı büyük kıskaçtan çok daha küçüktür. Büyük kıskaçlarının havada sallaması kendisine yaklaşan diğer erkek yengeç ve avcıları geri püskürtür. Bu hareket aynı zamanda dişi yengeçlerin dikkatini çekerek üremeye yardımcı olur. Ayrıca yengecin gözlerinin başının yukarısında olması, yukarısındaki saplarda yer alması da onun avcıları çok uzaktan görebilmesini sağlar. Dolayısıyla bu yengeçlerin kıskaçları ve gözleri onun hayatta kalmasını ve soyunun devam etmesinde önemli özelliklerdir. Hangisi yanlıştır? Bakalım. Büyük kıskaca ve farklı gözlere sahip olması bulunduğu çevreye uyumu kolaylaştırır. Evet, uzaktan düşmanlarını görüyor, yaşam şansını arttırıyor. B. Gözlerinin konumlanma biçimi avcılarından korunmasını sağlar. Evet, bu da aynı şekilde yukarıdaki birinci ifadeye benziyor. Büyük kıskaca sahip olması uygun dişi bireyler tarafından seçimini sağlar. Evet, büyük kıskacını havaya kaldırmak sadece düşmanlarını korkutmak için değil de üremeye de yardımcı oluyordu. Dişi yengeçlerin dikkatini çeker demiş burada. O yüzden bu ifade de doğru. Sonuncu yanlış gibi gözüküyor ama kontrol edeceğiz. Büyük kıskacı ve gözlerinin konumu kalıtsal olmayıp yalnızca çevrenin etkisiyle ortaya çıkmıştır. Şimdi yaşam şansını arttırıyor ama çevrenin etkisiyle ortaya çıkan olayları biliyoruz ki biz modifikasyon deriz ve modifikasyonlar da diğer nesle aktarılmaz. Ama bu yengecin diğer nesle bu kıskacını ve bu gözünün yapısını aktaracağını biliyoruz. Bu durumda yanlış olan ifade evet D şıkkıdır. Çünkü bu bir modifikasyon olsaydı diğer genlerle diğer bireye, yani yavru bireylere aktarılmayacaktı. Demek ki öyle değil. Soru atladık mı? Atlamadık. 11. soru. Diyor ki aşağıda bazı canlı türlerinin kromozom sayıları verilmiştir. Şöyle bunu kapatıyorum hemen. Devam ediyorum. İnsanı vermiş 46, köpeği vermiş 78, kurtbağa bitkisini vermiş 46. Verilen görsellere bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Kromozom sayısı canlı türlerinde farklılık gösterebilir. Yani diyor ki köpekle kurtbağa bitkisinin kromozom sayıları farklı olabilir. Evet, farklı zaten. Ulaşılabilir buna.
Farklı türlerin DNA'larının nükleotit dizilimleri aynı olabilir. Şimdi DNA dizilimleri aynı olabilir. Farklı türler için bunu söyleyemeyiz. Buna ulaşamıyorum. Muhtemelen cevap bu ama diğerlerini de kontrol edeceğim. Kromozom sayıları canlıların gelişmişliği hakkında bilgi vermez. Evet, eğer çok olan daha gelişmiş olsaydı köpeğin bizden az olması gerekiyordu. O yüzden buna da ulaşamam. Farklı türlere vermez, ulaşırım ama ulaşamayacağımı arıyorum. Farklı türlere ait canlıların kromozom sayıları aynı olabilir. Evet, kurbağa ve insan da farklı türe aittir ama kromozom sayıları bakın aynı olabiliyormuş. Buna da ulaştım. Ben ulaşılamazı istiyordum. Zaten bunu B şıkkında bulmuştum. Cevabım B şıkkı. Evet, diğer soruya gelelim. Diyor ki Ali bezelyelerde çiçek renginin kalıtımı üzerinde yaptığı araştırmalar sonuçlarında topladığı verileri grafiklerle göstermiş. Bakıyorum. Grafikleri bir yorumlayalım önce. Birinci de %50 %50 olmuş. Mor çiçekle beyaz çiçek, mor çiçekle beyaz çiçek, diğerinde beyazla beyaz eşleşmiş. Şimdi baktığım zaman mor çiçekle beyaz çiçek iki durumda eşleşiyor ve birinde %100 mor oluyor, diğerinde %50 %50 oluyor. Buradan şu sonucu çıkarıyorum. Demek ki mor daha baskındır. Mor çiçek, mor çiçek baskın. Aksi takdirde aynı morla beyaz, morla beyaz eşleştiği zaman tamamının burada olduğu gibi mor olması bunun baskın olduğu anlamına geliyor. Baktığım zaman %100 melez oluşmuş. Bunu fark edebiliyorum. Artık soru çözdükçe siz de fark edeceksiniz. Bu durumda mor baskın olduğuna göre büyük M büyük M ise beyaz da küçük m küçük m'dir. Ve biliyoruz ki bu çaprazlama sonucunda %100 büyüğe küçük oluşur. Yani melez bir döl oluşur ve bu da fenotipinde yani dış görünüşünde mordur. Peki yandakinin oluşması nasıl olabilir? Zaten beyaz küçük m küçük m olacak. Başka şansı yok. Mor olması için de büyüğe küçük yaparsanız bunu eşleştirdiğim zaman MN yani büyük M küçük m %50 olur. İki tane olur yani. Aynı şekilde küçük m küçük m de %50 yani iki tane olur. Bu durumda bakın biri bu beyaz olan, diğeri de budur. Diğerinde beyazla beyazı eşleştirmiş. Zaten ikisi de çekinik olduğunu fark ettim. Küçüğe küçük, küçüğe küçük. Bu çaprazlama sonucu başka bir şey oluşma ihtimali yoktur zaten. %100 beyaz yani çekinik karakter gözükür. Ali'nin yaptığı bu araştırmalardan aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Hemen aşağıya bakalım.
Diyor ki şöyle sorunun da bir kısmını görerek bakalım. Mor çiçek özelliği baskın, beyaz çiçek özelliği çekiniktir. Buna ulaştım az önce dediğim gibi bu yüzdelerden dolayı. Buna ulaşabiliyorum. Birinci grafikte çaprazlanan mor çiçekli bezelyelerin genotipi heterozigottur. Birinci grafikte çaprazlanan mor olanların, bakın şunların diyor, büyük M'ye küçük M bulmuştuk bunları. Yani bu da heterozigottur diyor. Evet, heterozigottur. Buna da ulaştım. İkinci grafikte oluşan bezelyelerin tamamının genotipi heterozigottur. Yani ikinci grafik bu. Oluşanların genotipine baktığım zaman büyük M küçük M oluyor. Tamamı evet heterozigot mu? Evet, buna da ulaştım. Üçüncü grafiktir ulaşamayacağım ama kontrol ediyorum. Üçüncü grafikte çaprazlanan beyaz çiçekler ile oluşan beyaz çiçeklerin genotipleri farklıdır demiş. Ama biz zaten baktığımız zaman küçüğe küçüktü, küçüğe küçüktü ve oluşan da küçüğe küçüktü. Yani farklı değil, aynı olmak zorunda, başka bir olasılığı yok. Ulaşılamazı sorduğu için D şıkkı ulaşılamazdır. Evet, 13. soru. Aşağıdaki görseller yeni sönmüş bir yangının ardından siyahlaşmış toprak üzerinde yaşayan güveleri temsil etmektedir. Yukarıya okuyup hemen buraya geçiyorum. Yeni yangın olmuş, oradaki güvelere bakıyoruz. Diyor ki başlangıçta bu görsel ve açıklamalara göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Başlangıçta güve topluluğu farklı kalıtsal özelliklere sahip bireylerden oluşmaktadır. Bunu kastediyor. Bakın bazıları açık renkli, bazıları koyu renkli, farklı kalıtsal özellikleri var. Ancak açık renkli güvelerin avcı kuşlar tarafından kolayca fark edilerek avlanmıştır. Hayatta kalmayı başaran koyu renk güveler ise üremeye devam ederek bu özelliklerinin varlığını korumuştur. Yani sonuçta diyor sadece bunlar kaldı. Buna göre hangisi yanlıştır? Başlangıçta güvelerde renklenme ile ilgili kalıtsal varyasyon vardı. Varyasyon tür içi çeşitlilikti. Tür içi çeşitlilik. Yani ikisi de güve türü ama çeşitliliğini renk açısından zaten orada da renklenme ile ilgili diyor. Evet, bu ifade doğrudur. Açık renkli güvelerin avcı kuşlar tarafından yok edilmeleri doğal seçilimde elenmedir. Evet, aynen öyledir. Buna doğal seçilim denir. Doğanın güçlü ve zayıf olarak ayırması ama burada zayıf değil ama rengi onu kamuflajını engelliyor. Bu durumda zayıf bir savunma yapmış oluyor. O yüzden eleniyor. Elemesidir. Bu da doğru. Yanlışı arıyorum. Koyu renkli güvelerin hayatta kalması çevre etkisiyle ortaya çıktığından modifikasyonu örnektir. Yani eskiden bunlar renkleri farklıydı da sonra modifikasyonla farklı bir renge Dönüşmedi. O yüzden bu sorunlu bir cümle. D'ye bakıyorum. Değişen ortam şartları güvelerde yarar sağlayan kalıtsal özelliklerin devam etmesini sağlar. Hatırlarsanız koyu olanlar varlığını devam etmişti. Bu da doğru ama burada dediğim gibi buradaki olay modifikasyon çevre etkisiyle kalıcı olmayan değişimdir ama burada zaten bu güvelerde bir değişim gözlenmiyor. Bu güveler bu haldeydi. Hala bu halde. Hatta en başta da bu haldeydi. Yani bir modifikasyon yoktur burada. O yüzden C şıkkı yanlıştır. Evet, başka bir soru. Bir öğrenci DNA ve genetik kod ünitesiyle ilgili şu posterleri göstermiştir. Kraliçe arı, buz yastığı, hepsi klasik örneklere benziyor. Bakalım. Diyor ki posterdeki örnekler incelendiğinde aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılabilir? Bakalım. Dişi larvalı arıları arı sütüyle beslendiğinde kraliçe, polenle beslendiğinde işçi arı olur. Tamam. Himalaya tavşanlarının beyaz kıllarının bir kısmı kesildikten sonra bölgeye buz konulduğunda siyah olur bu kısım. Evet. Aynı genotipe sahip çuha bitkileri 15-25 derece santigratta yetiştiğinde kırmızı, 30-35'te beyaz renkte açarlar. Evet, bakalım çevresel faktörler canlıların genetik yapısında değişikliğe yol açmıştır. Bunlar bir defa modifikasyondur. Modifikasyon. Genetik yapısındaki değişiklik değil, genlerin işleyişindeki değişimdir. İşleyişi. O yüzden genetik yapısındaki değişim diyemeyiz. Bunu ulaşamayız. Çevresel faktörlerin etkisiyle canlılarda meydana gelen her değişim yavru döllere aktarılabilir. Modifikasyon yavru döllere aktarılmaz. Bunu da eliyorum o yüzden. Çevresel faktörlerle canlıların dış görünüşlerinde değişiklikler meydana gelir. Evet, bu modifikasyonun tanımıdır. Kalıcı olmayan değişiklikler deriz sadece buna ek olarak. Buna ulaşabiliriz. Çevresel faktörlerde değişiklik olmazsa bir türe ait canlıların genotipleri birbirinden aynısı olur. Bu çevresel faktörde zaten burada genotip değişikliği yok. O yüzden genotipleri aynı olur falan da diyemeyiz. Zaten biz cevabımızın C şıkkı olduğunu bulmuştuk. Evet, cevap C'dir. Devam edelim. Evet, aşağıdaki iki bezelye bitkisinin çiçek rengi bakımından çaprazlanması sonucu oluşan yavru bezelye bitkisi gösterilmiştir. Buna göre diyor, şöyle biraz ikisinin mor olduğunu görüyorum. Şöyle çaprazlanan bezelyeler, sorunun büyük kısmını göreyim diye şöyle yaptım. Evet, iki tane mor çaprazlanıyor. Diyor ki mor çiçek özelliğinin beyaz çiçek özelliğine baskın olduğu bilindiğine göre çaprazlanan mor çiçekli bezelyeler genotiplerinden hangilerine sahip olabilir? Evet, burada klasik bir durum var. Büyük A, küçük A, büyük A, küçük A özelliğidir bu. Bu çaprazlandığında şu şekilde bir genotipler oluşur.
Ve küçük a küçük a. Burada beyaz çekinik bir özellik olduğu söylendiği için bu olasılık 4'te 1 olasılık, %25 bir olasılıkla bu oluşuyor. Şimdi bu durumda şu ikisinin de bu şekilde olması gerekiyor. Yani bu ikisinde de küçük a küçük a olmalı. Şıklara baktığım zaman hemen biri görüyorum. Evet, aradığım cevap bu. Şuna bakıyorum. Şu bizi yanıltmasın. Bakın bunda da küçük var, bunda da küçük var ve bunlar burada birleşip evet beyazı oluşturabilir. Bunu neden almıyorum gibi düşünüyorsan dikkat et. Bak bu beyazdır. Ama soru bana diyor ki mor çiçeklileri çaprazladım. Zaten üçüncüde beyaz olma olasılığı yoktur. Kafadan eliyorum ama böyle düşünüyorsan da bunu düzeltmek açısından söylüyorum. Bu bir mor değil beyazdır. Bu durumda yalnız bir doğru cevaptır. Evet, Mendel homozigot mor ve beyaz çiçekli bitkileri çaprazlayarak elde ettiği tohumları ekmiş ve oluşan yavru bezelyelerin çiçek renkleri gösterilmiştir diyor. Şöyle, yani ikisi de homozigot diyor. Buna göre hangi yorumlar yapılamaz? Şöyle bakalım. İkisi homozigot olduğuna göre mor büyük A büyük A olsun. Homozigot diyor çünkü başka ihtimalim yok. Küçük A büyük A. Bu durumda bunlar büyük A küçük A olacak. Hepsi, bu da zaten fenotip olarak mor olur. Diyor ki gelişen bezelyelerin bütün çiçeklerinin mor renkte olduğu gözlemlendiğine göre bu bezelyelerle ilgili yorumlarından hangisi yapılamaz? 1. Bezelyelerde mor çiçek özelliği beyaz çiçek özelliğine baskındır. Bu yorum yapılabilir. Evet, bu mor özellik baskındır. Çünkü burada oluşan melezin hepsi mor olduğuna göre baskın olan mor olduğu belli oluyor. Buna ulaşılabilir. Bana ulaşılamazı sormuş ama yani ben bunu ulaşılabilir dedim ama eledim. 2. Yavru bezelyelerin çiçek rengi bakımından genotipleri heterozigottur. Yani melezdir diyor. Evet, buna da ulaşabilirim. Zaten başka bir ihtimal yoktur. Çünkü ikisinin de saf olduğunu söylemiş. Saf olduğunu söylemese aklımda şöyle bir düşünce olur. Acaba bu şu şekilde bir mor olabilir mi? Ama olamaz. Çünkü bu melezdir. Yani heterozigottur. Ama benden homozigot iki şeyi çaprazlamamı istiyor. 3 bakıyorum yavru bezelyeler kendi aralarında çaprazlığında beyaz çiçekli bezelye oluşma ihtimali 3/4'tür. Yani diyor ki şunları çaprazlarsam büyük A küçük A'yı oluşacağı biliyoruz. Büyüğe büyük, büyüğe küçük, büyüğe küçük ve küçüğe küçük. Bunun olasılığı 1/4'tür. Ama burada bana demiş ki 3/4 olur. Hayır, ulaşamayacağım üçüncü ifadedir. Yalnız 3'tür yani. Çünkü oluşacak olasılık 3/4'tür. Yanıltmak için öyle bir dörtlü mörtlü bir şey vermiş ama doğru cevap 1/4'tür. Ulaşamayacağım yalnız 3'tür. Şıklardan da bakıyorum.
Evet, yalnız 3 B şıkkıdır. Evet, bu da son sorummuş zaten. Bir sonraki kazanım testi sorularında görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.